Sol sura vur, sol sura vur.
Buraya kafa at, yaşadık.
Alana girdi.
Burada yaşa, burada yaşa. Acele etme.
Arkaya araç geldi.
Acele etme, burada yaşadın. İçeriye molotof attım. Burada yaşadık. Alak, alandayız.
Geri çıktı o çocuk. O çocuk
Aynen yakın tarafından
Alandayız, yaşadık.
geri çıktı.
çıkartalım. Yakın tarafından çıkartalım onu. Arkası en arkası. Sorun yok, iyiyim.
Tamam, burada yaşa, burada yaşa. Burada yaşa.
Dışarıda bekliyorum aynen o bombayı yemeyelim diye.
Bekle. Hayır, bunlar birbirine gitsin. Bir kilimiz var. Acele etme.
Tamam.
Burada yaşa, unuttur kendini. Plus sen unutturabildiğin kadar unuttur. Tamam, biz önden kill oynayacağız.
Abi arkanda pusuyorum ben.
Tamam, sana kit atıyorum ben, tamam.
Tamam tamam. Tamam at abi. At abi.
İki tane attım, tamam. Bomba molotofun var mı?
Tamam. Çok iyi. Hiç, abi ben al gel.
İç, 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 içeri gir. İçeri gir. İçeri gir.
İçeri mi gireyim?
Evet evet. Dışarıda bekleme. Alan dışından falan vururlar şimdi.
Şuraya bomba deneyeyim mi ya?
Deneyebilirsin bir önümüze.
Bomba var mı ya başka?
Bende yok. Acele etme. Win bizim. Win bizim, oynadık.
Ah be, camdan sokamadım.
Şurası var bak.
Okey.
Oradan bir kill çektim ben.
Kapıyı aç öyle sok.
Bir dakika kanka. Bombam yok ki başka kanka.
Oynayacaklar.
Maalesef.
En soldan oynayacaklar. Dışarıda durma Flavs. Biz en solu korumamız lazım Flavs.
Yok dışarıda değilim abi. İçerideyim. Hı hı. Şurası gelir mi Natik?
Bak solu sisledi, gördün mü?
Gelmez herhalde değil mi?
Çatıya çıktı. Çocuk çatıya çıktı. Aşağı atladı geri.
Tamam.
Bana geldi biri. Kapı geldi.
Tamam, alırım alırım. Sana oynadım.
Sorun yok. Abi.
Flavs destekleyeyim. Çık vur onu.
Bir dakika.
Aldım abicim.
Gel. Gel. Aman abi.
Bekle, gelme sen. Leroy gelme.
Yok gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
Tam geri çıkıyorum yukarı.
Kapıyı kapat abi istiyorsan. Evet evet.
Kapı kilitli sandım ben.
Hiç risk atma. Çok iyisin. Yok yok harikasın abi. Çok iyi zamanlama.
Acele etme Leroy. Orada kal. Orası çok iyi abi. Alan bizde. Sana oynayacaklar. En son oyna Leroy. Sakın alan vursa bir enerjini fulle, orada oyna.
Tamam. Okey.
Abi sen yine dışarı çık, patlarsan ben patlayayım burada.
Bir saniye bir tane. Kit.
Kit çekeyim ondan. Alma abi kitleri.
Tamam.
Her ihtimale karşılık kitim olsun. Kapıları kırıyor tamam.
Kite sakın kalma. Kite sakın kalma.
Yok yok oynayacağım. Evet evet.
Rahat oyna.
Vurur vurur. Hı hı. Alan bu arada onlar değil. Full bizde.
Bizde bizde.
Ay bu abi de geliyor bomba. Dışarı çıkmam lazım.
Tamam, dışarı çık, dışarı çık.
Bomba geliyor.
Dört kişi kaldı.
Uhu.
Geç soluna. Solda cover var.
Soluma.
Bak araba cover'ı var.
Aa şey tam kanka araba cover'ı şu sağ altından altından bir şey yapar. Bomba atar. Direkt net görmesin beni. En son geçeceğim diye senin dediğin gibi. Lan.
Acele etme, patlatayım da var abicim.
Win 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 win.
Oh be!
Helal be.
İşte bu.
Yes.
Bu be!
İşte bu.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Elinize
Bu be!
O kadar, o
İlk maçın
kolunuza sağlık.
kadar.
telafisi geldi.
Öyle bir şey yok.
Of be!
İlk maç sonuncu olmuş olabiliriz. Ölmüş olabiliriz ama biz bitti demeden bitmez bu oyun kardeş.
<laughs>
Bitmez.
Of be! Kill de var.
Bitmez bu arada.
Oh.
Kill de var. Güzel. Kaç kill var acaba?
dört, beş, altı, yedi. yedi kill.
yedi kill mi var? Azmış oğlum, nasıl kill var?
Evet. Boş yere var ya. Sende var ya.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi?
Onu...
Mükemmel oynadık. Tertemiz oynadık. Çok güzel konum aldık. Geldi mi bile? Gel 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 maçı izleyelim gel.
Efsaneydi be.
Gel gel. Vura kıra. Ben nasıl girdim bir görsen. Vura kıra vura hasara bak. yedi leş Winke. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Chat.
beş,
Olur mu? Ha? Hadi bakayım.
yirmi.
Hadi bakayım.
İçerisinde yer aldı. Invictus Forget. Forget de finale ulaşmayı başarmış sekiz leşle birlikte kısa parmak yerde şimdi Gio ilerlemeyi başardı. Gio yerleşkeye ulaşmayı başardı. Kısa parmakta geldi. Forget'i görmeyi başardılar. Flaws ve Forget arasında bir mücadele. Forget arasında bir mücadele. Flaws çıktı. Atışlarını denedi ama Forget diğer taraftan diğer pencereden içeri geldi ve Flaws yerde kaldı. Ama takım arkadaşlarının desteğiyle birlikte rakip etkisiz hale getirilirken Flaws da burada kurtarılabilecek. Bunny yerde, Bunny'yi yakmayı başarmışlar. Bunny oyuna veda etti şimdi. Crixus artık takımının geriye kalan son üyesi. Crixus lideri gözetliyor bir yandan, bir yandan da kapıyı kapattı içeriye bomba girmemesi için. Bina içerisinde farklı bir konumda e, yer elde etti kendisine. Gio'ların bir baskısı olabilir. Doh ekibinin bir baskısı olabilir Crixus üzerine doğru. Mezarcı ekibi binanın diğer ucundalar. Crixus ise tam ortasında bulunuyor. Binanın öbür tarafındaysa Doh ekibi var. Bir bomba patladı şimdi. Crixus. Bombalar Crixus için gönderiliyor. Crixus'un yanına düşen bir bomba daha vardı ama isabet almadı. Crixus pilot bombasını bir kez daha gönderecek şimdi. Pilot bombasını gönderdi. Crixus gelecek baskıyı tutmak için hazırlıklarını tamamladı. Crixus bekliyor. Mezarcı ekibinin atışları var şimdi. Flaws alan dışarısında kalabilir mezarcılar. Pilot ilerledi. Crixus oyuna veda etti. Pilot atışlarını yapıyor. Lider yerde. Pilot yandı burada. Pilot da yerde kaldı. Gio o da yerde ve mezarcı ekibi maçın galibi olmayı başardılar. Mezarcıların toplamda altı yedi leşleri var.